Günlerden bir gün bir aladoğan gökyüzünde uçarak yem arıyormuş. Uzun süre hiçbir şey bulamamış ve buna üzülürken sonunda sazlıkta zıplayarak oynayan bir kurbağa görmüş. Aladoğan alçalmış, kurbağayı kapar kapmaz havalanmış ve dağdaki yuvasına doğru uçmuş. Zavallı kurbağa Aladoğan'ın pençesinde artık sonunun geldiğini, eşini, dostunu ve yurdunu bir daha göremeyeceğini anlayıp kederlenmiş. Bunun üzerine hayatta kalma isteği iyice artan kurbağa, Aladoğan'ın pençesinden kurtulmanın çaresini düşünmeye başlamış. Ne yapıp yapıp mutlaka kurtulmam ve yaşamam gerek diye düşünmüş. O sırada aklına birdenbire bir çare gelen kurbağa, Aladoğan'a şöyle demiş. Aladoğan abi, sana çok teşekkür ederim. Benim ömrüm pis koku içinde, üzeri leş gibi olan küçük ve daracık bir gölde hiçbir şey göremeden geçiyordu. Sizin sayenizde gökyüzünü gördüm. Uçmanın tadına vardım. Yeryüzündeki bütün güzellikleri yukarıdan seyrettim. Üstelik sizin gibi bir büyüğüme yem olmaya yaradığım için de pek mutluyum. Bu övgülerden dolayı gururlanan Aladoğan'ın kalbi yumuşamış. Kurbağa ise şöyle devam etmiş sözlerine. Fakat bir şeyden çok utanıyorum. Ben de pisim, yaşadığım göl de pis. Zat-ı âliniz beni bu halimle yerseniz mideniz bulanabilir. Bunun için çok mahcubum. Aladoğan kurbağaya hemen sormuş. Peki bunun çaresini bulabilir misin? Aladoğan'ın bu sorusuna şöyle cevap vermiş kurbağa. Bulurum tabii ki. Beni şu görünen nehrin kenarına bırakıverin. Nehrin suyunda tertemiz, pirupak yıkanırsam bütün pis kokularım gider. Ondan sonra beni afiyetle yersiniz. Bu övgü dolu ve tatlı sözlerle iyice mest olan Aladoğan kurbağanın dediğini kabul etmiş. Kurbağayı nehrin ağzına bırakıp onun yıkanıp çıkmasını beklemeye başlamış. Kurbağa eline geçirdiği fırsatı kaçırmadan nehre girmiş. Aladoğan kurbağayı bekliyormuş ama kurbağa nehirden bir türlü çıkmıyormuş. Nihayet Aladoğan kurbağaya seslenmeye başlamış. Kurbağa ise sudan kafasını çıkartıp Aladoğan'la eğlenerek ona şöyle karşılık vermiş. Hoşça kal ahmak Aladoğan, sen öylece beklemeye devam et. Kurbağa nehrin serin sularında hızla yüzerek Aladoğan'dan kaçmayı başardıktan sonra kıyıya çıkıp derin bir nefes aldı. Aladoğan aldanmış olmanın şaşkınlığı içinde havada daireler çizerek uzaklaştı.
Kurbağa yaşadığı bu tehlikeli macerayı düşünürken insanların dünyasından bir hikaye geldi aklına. Bir zamanlar büyük bir şehirde başarılı bir iş adamı olan Mehmet Bey her gün iş yerine giderken parkta bir dilenciye rastlardı. Dilenci her sabah Mehmet Bey'e övgüler yağdırır, onun ne kadar cömert ve iyi kalpli olduğunu söylerdi. Mehmet Bey de gururla gülümseyip cebindeki bozuk paraları dilenciye verirdi. Günlerden bir gün Mehmet Bey'in işleri kötü gitmeye başladı. Şirketi iflasın eşiğine geldi. Mehmet Bey parkta yürüyüş yaparak rahatlamaya çalışıyordu. O sırada yine dilenciyle karşılaştı. Dilenci Mehmet Bey'in üzgün halini fark edince sordu. "Ne oldu size efendim? Bugün pek keyifsiz görünüyorsunuz." Mehmet Bey iç çekerek olanı biteni anlattı. Dilenci derin bir düşünceye daldıktan sonra şöyle dedi. "Efendim, benim de bir önerim var. Belki de bu sıkıntıdan kurtulmanın yolu şimdiye kadar yaptıklarını yeniden gözden geçirmekten geçiyor. Belki de daha önce fark etmediğiniz şeyleri görmeye başlamalısınız." Mehmet Bey dilencinin bu sözlerini düşünerek evine döndü. Günlerce işlerini ve ilişkilerini gözden geçirdi. Nihayet eskiden fark etmediği hatalarını ve eksikliklerini görmeye başladı. Bu sayede yeni stratejiler geliştirip şirketini yeniden ayağa kaldırdı. Başarılarının temelinde dilencinin basit ama derin nasihatının yattığını unutmadan her zaman daha alçak gönüllü ve dikkatli oldu. Kurbağa, insanların dünyasındaki bu hikayeyi hatırlarken kendisinin de tıpkı Mehmet Bey gibi zor bir durumu zeka ve stratejiyle atlattığını düşündü. Hayatta kalmanın ve başarıya ulaşmanın bazen en basit ama en akıllıca yollarla mümkün olduğunu anladı. Nehrin kıyısında biraz dinlendikten sonra kurbağa yeniden suya atladı ve güvenli yuvasına doğru yüzmeye başladı. Artık sadece bir kurbağa değil, aynı zamanda zekasıyla tehlikeleri aşabilen bir kahramandı. Etrafındaki diğer hayvanlar da bu hikayeyi duyduklarında onunla gurur duydular ve ondan ilham aldılar. Aladoğan ise bir daha asla bir avını küçümsememeyi öğrendi. Ve böylece kurbağanın hikayesi ormanda ve nehir kenarlarında anlatılmaya devam etti. Tıpkı insanların dünyasında anlatılan Mehmet Bey'in hikayesi gibi. Her iki hikayede zorlukların üstesinden gelmek için zekanın ve öngörünün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Bu hikaye hem doğanın hem de insanın dünyasında yankılanan bir ders olarak sona erdi.